Recep Tayyip Erdoğan bir toplantıda genç teğmenlerimizi hedef aldı. Öncelikle şunu söylemek isterim. Senin parti sözcün Ömer Çelik bir sorun olarak görmüyor. Sen o, o teğmenlerin, askerlerin Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz cümlesinden rahatsız oluyorsun. M H P Genel Başkan Yardımcısı onur duyduğunu söylüyor. Devlet Bahçeli onlara saldırıyor. Bir sefer şunu bilin. O kılıç çarpma teğmenlerin geleneğinde, askerlerin tarihinde var. Sen ordudan bir yapıyı temizleyeceksen, öncelikle FETÖ'de olduğu gibi bu meclisi, bu ülkeyi bombalayan, ordunun kılcal damarlarına yerleştirdiğiniz bu tip askerleri ordudan ayıklayacaksın. Menzil, İsmail Ağa gibi ne olduğu belirsiz tarikatlardan liste almayacaksın. Orduyu sen eğer temizleyeceksen ne olduğu belirsiz tarikatlardan alınan listelerle yerleştirilen işte o yapıyı temizleyeceksin. Devleti temizleyeceksin. O çocuklar Anadolu'nun birçok yerinde doğup büyüyen, eğitim alan ve yarınlarda kuş uçmaz, kervan geçmez köylerde, dağlarda bu vatanı savunacak çocuklar. Onları siyaset malzemesi yapma. Yönetemediğin ülkeyi, ekonomiyi, dış politikayı, algıyı değiştirmek için onlara iftira atma. Sözcünün söylediğine bak, senin söylediğine bak. Bahçeli'nin söylediğine bak, onun yardımcısının söylediğine bak. Siz daha karar vermemişsiniz. O çocuklar kahraman mı, yoksa o çocuklar suçlu mu? Senin partin bölünmüş. Algını ordu üzerinden yapma. Atatürk üzerinden yapma. Ve algıyı değiştirmek için o gencecik subaylara iftira atma.